Gelin gelin bu taraftan hadi.
Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Sakın bir yere gitme diyeceğim ama sen yine beni dinlemeyeceksin.
Teslim olun polis. Dur polis dur.
Koşun. Sana arabada bekle dedim.
Dur dur teslim ol polis.
Ne oluyor sana be?
Ne?
Sen arabada bekleyeceksin ve hiçbir yere gitmeyeceksin köylü kızı, tamam mı? Ben onların peşinden gideceğim. Sen de burada arabada problem çıkarmadan bekleyeceksin, anladın mı?
Tamam.
Mümkün değil ama, tamam mı?
Tamam dedim.
Tamam mı?
Aa Memoli baksana hırsızları yakaladığınızda bebeğin anasına babasına bir sorun bakalım adı var mıymış? Yoksa kızsa Zeyno oğlansa Memoli koyun, tamam mı?
Tamam Zeyno, tamam.
Hadi kalın sağlıcakla.
Çabuk çabuk. Hadi be.
Dur dur polis teslim olun polis.
Derya, Başak, ateş etmeyin. Ateş etmeyin, durun. Pazara doğru kaçıyorlar. Pazara doğru kaçıyorlar. İzlerini kaybettirecekler. Buradan gidin siz.
Nereden?
Siz buradan gidin.
Ben burada böyle bekleyeceğim mi şimdi? Aa, niye söz verdim ki sanki? Sahiden bu sefer Memoli'nin sözünden çıkmayayım da çocukcağız rahat rahat yakalasın hırsızları. Aman ya. Şimdi Belgin abla da burada olacaktı. Ne güzel beraberce sokardık başımızı belaya. O zaman Memoli fazla bir şey söyleyemezdi. Aa, nerede kaldınız siz? Bu tarafa doğru gittiler, bu tarafa doğru gittiler. Hepsi oradalar. Derya orada, Başak orada, Memoli orada, hepsi oradalar.
Tamam, koşun, koşun hadi. O tarafa koşun. Çabuk olun. Hadi, hadi çabuk olun.
Heh, çok geç kaldınız ya, geç kaldınız. Sen bağcıklarını şey yap. Bağcıklarını, bağcıklarını. Sonra düşüp düşüp şey olacaksın sonra.
Anlaşıldı merkez.
Memoli'ye söyler misin? Ben burada bekliyorum onu.
Suçluların burada terk ettiği arabayı bulduk.
Sana diyorum. Ben burada bekliyorum onu.
Peşlerindeyiz.
Uslu uslu duruyorum, tamam mı? Sen onu öyle söyle. Hadi ya, hadi hadi. Geç kaldın.
Tamam tamam.
Yanlış tarafa gitti. Aman.
Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Dikkatli boyasana Berk. Kalbin dışına taşırıyorsun kalemi.
Kalemin ucu kalın Belgin teyze, ben ne yapayım?
Tamam yeter, oldu artık. Ver bakayım şunu. Bu kalp mi oluyor şimdi?
Evet, benim Memoli'nin kalbi üst üste Belgin teyze.
Bana daha çok deve kuşu yumurtasına benziyor gibi geldi ama neyse.
Olur mu Belgin teyze? Kalp bu, bak kalp. Bak ortasına ok bile geçiyor.
Aa, o ok mu?
Aşk oku, aşk oku.
Anlıyorum. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim Belgin teyze.
Önemli değil Berk, önemli değil. Annene selam söyle.
Söylerim Belgin teyze.
<laughs> Ya yaşasın. Hah, Belgin teyze.
Efendim Rambo. Ay pardon Berk.
Bir gün Melek'le bir kızımız olursa adını Bergin koyacağım, size söz.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim Berk. Ama sen önce şu mektubu kıza bir ver bakalım. Daha bebeğe gelene kadar çok işin var senin oğlum. Al bakalım. Bu da Meleğe.
Oo, çok teşekkür ederim Belgin teyze.
Rica ederim.
Görüşürüz Belgin teyze.
Berk, sırrımızı unutma, aramızda kalacak.
Merak etme Belgin teyze. Geliyorum Melek. <laughs>
Aslında şu Berk'ten daha mutlusu yok. Hiçbir şey umurunda değil. Üstelik aşık. Aslında böyle yaşamak lazım hayatı. Biraz deli, biraz aşık olmak lazım. İkisi de aynı şey aslında. Biraz deli, biraz aşık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.